Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam La tusahib illa mu'minen ve la ye'kül da'ameke illa taki. Yani müminle arkadaşlık et, dostluk et, yemeğini de muttaki olan yesin buyururlar. Muttaki olmayana yemek yedirmeyelim mi? Mümin olmayan kimseyle irtibat kurmayalım mı? Herhalde o anlamda değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği sırdaş, dost, yakın arkadaş olacağın kimse dünyada beraber olduğun gibi ahirette de beraber olabileceğin kimse olmalıdır. Mahşer meydanında keşke filana dost edinmeseydim, keşke peygamberle beraber bir yol tutsaydım şeklinde yakınmaların yaşanacağını, pişmanlıkların yaşanacağını anlatıyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Furkan Suresinde. Bu duruma düşmemek için cennette el ele, kol kola beraber yürüyebileceğimiz, beraber gidebileceğimiz dostlarımız olmalı. Soframızı bu dostlarımıza açmalıyız. Elbette böyle olmayan insanların ihtiyacını gidermek için de çaba göstermeli ama soframızı paylaştığımız, beraber zaman geçirdiğimiz, dostluk kurduğumuz, arkadaşlık yaptığımız, sırlarımızı pay- paylaştığımız kimseler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadeleriyle muttaki kimseler olmalı. Yanına yaklaştığımız zaman bize takva bulaşmalı tabiri caizse, hassasiyet bulaşmalı, ibadet hassasiyeti, haramlardan kaçma hassasiyeti, helalleri yerine getirme hassasiyeti, Allah Teala Hazretlerinin Peygamber Aleyhisselam'ın emir ve yasaklarına titizlikle riayet etme hassasiyeti bize de geçecek olan kimselerle birlikte olmak. Çünkü kişi arkadaşının dini üzeredir kıymetli kardeşlerim.